Evet, selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. bin dört yüz yedi yılında İskender Bey tarafından yapılan cami Osmanlı donanmasının toplandığı alanda savaşa gitmeden önce namaz kıldıkları alan. Azep Camii diye de geçer. Çünkü e, Azep Osmanlı döneminde deniz savaş askeri anlamına gelen bir kelime. Burada cami yapılmış ve camide toplanma ve namaz kılma alanı olarak kullanılmış. Günümüzde açık alan camilerinden ender olanlardan bir tanesidir. Selamlar. Gelibolu'dan.